AzizYıldırım cezaevinden çıkar çıkmaz telefonda ilk görüştüğü kişilerden birisi Fethullah Gülen. Ve bunu hatta Ahmet Hakan da bir canlı yayında da söyledi. Yani aralarında bir telefon konuşması olduğunu ilk Ertuğrul Özkök'e açıklıyor.
Fethullah Gülen'le hiç görüştünüz mü?
Yani yüz yüze hiç hayatımda görüşmedim, görmedim.
Ertuğrul Özkök de bir sabah kahvaltısı yapıyor.
Telefonla?
Tahliye olduktan 3-4 gün sonra.
Görüştüm.
Ne görüştünüz?
Ertuğrul Özkök oradaki sohbette konuştukları şeyleri gazetesinde röportaj olarak yayınlıyor.
Beni aradı, tebrik etti. Hapisten çıktıktan sonra geçmiş olsun dedi.
Orada diyor ki AzizYıldırım diyor Fethullah Gülen'den çok hoşlanmıyor.
Kalbinde bana karşı herhangi bir kötülük olmadığını, kendisinin böyle bir şey
Ben bunu anladım diyor tavırlarından. Fakat Fethullah Gülen'le bir telefon görüşmesi yaptığını ve Fethullah Gülen'in kendisine geçmiş olsun dileklerini ilettiğini bana söyledi diyor. Bu gazete haberinden Ertuğrul Özkök'ün bu röportajı yayınlandıktan hemen sonra AzizYıldırım bir açıklama yayınladı. Ertuğrul Özkök'ü hem doğruladı hem yalanladı. Doğruladığı kısım Fethullah Gülen'le telefon görüşmesi yaptı. Yalanladığı kısımsa benim adı geçen hiçbir şahsa yönelik bir öfkem söz konusu değildir şeklinde, ona öfkeli değilim diyor.